ETUS için toplu ulaşımda %20 indirim vaadi vermiş. Ama üzerinden işte 2 ay gibi bir süre geçtikten sonra bir bakıyoruz toplu ulaşıma %37 zam yapılıyor.
AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal, Edirne'nin en büyük sorunlarından birinin ulaşım konusu olduğunu söyledi. Bir süre önce kentte toplu ulaşıma %37 zam yapıldığını hatırlatan Aksal, Edirne'de ulaşım hem pahalı hem de hizmet kalitesi anlamında çok kötü dedi.
Ama siz bu seçim vaadini yaptığınızda ekonomi çok daha farklı bir durumda değildi. Hatta siz muhalefeti dinlediğinizde seçim öncesi bundan çok daha kötü bir senaryo çiziyorlardı. İşte dolar 70 lira olacak, mazot 100 lira olacak falan. Siz bu seçim vaatlerinizi verirken ileriye dönük beklentilerinizi hesaba katarak seçim vaatlerinizi vermeniz gerekiyor. O gün bu seçim vaadi verirken ekonominin çok daha iyi olacağını düşünmüyordu Filiz Hanım. Onun için ne değişti, yani ne beklemediniz diye gündeme getirdik. Ama biz bakıyorum ben esnafla, işte vatandaşımızla, ETUS'u kullanan hemşerilerimizle konuştuğumuzda inanın mesele sadece zamla da değil. Yani vatandaş zamdan da geçti ama araçların durumundan, geç gelmesinden o kadar şikayetçi ki fiziki durumundan, şoförlerle ilgili üzülerek söyleyeyim bazı sıkıntılardan vatandaş gerçekten çok rahatsız. Edirne'nin birçok sorunu var, belediyecilik anlamında birçok sorunu var. Ama tabii ki seçimlerin üzerinden çok kısa bir süre geçti. Belediye başkanımız değişti. Hiç kimsenin elinde de bir sihirli değnek yok. Biz Filiz Hanım'ın Edirne'nin belediyecilik sorunlarını 2 ayda, 3 ayda çözmesini beklemiyoruz tabii ki. Kendisine belli bir zaman tanıyacağız ve bu konuda da işte bayram süresince bazı aksaklıklar yaşandı, Kakava'da bazı aksaklıklar yaşandı ama inanın bunları çok fazla da eleştirmek istemiyorum. Çünkü zaten daha 2 ay, üzerinden 2 ay geçti belediyeyi alalı. Bunları çözmesini beklemiyoruz ama ETUS zammının hiçbir mazereti yok. Bütün bunları öngörerek, ekonomideki her şeyi bilerek %20 indirim sözü vermişti. Bugün %37 artış gördük. Bunun haricinde de vatandaşlardan ETUS konusunda, Edirne'de toplu ulaşım konusunda inanılmaz şikayet var. Bence bir an önce, belediyenin bir an önce Edirne'deki ulaşım konusunu ele alması ve bir çözüme ulaştırması gerekiyor. Onun için onu gündeme getirdik. Yani o konuyu gündeme getirdim. Yoksa onun ötesinde yolla ilgili, suyla ilgili, çöplerle ilgili tabii ki söyleyecek sözümüz var. Ama başkanımıza birazcık zaman tanıyacağız, birazcık süre vereceğiz o konuda. Ulaşım işinde belediye işin içinde. İşte belediye otobüsleri görüyorsunuz, vatandaşa bir alternatif sunuyor. Raylı sistem düşünülebilir tabii Edirne'de. Daha önce de gündeme gelmişti.
Daha temiz, çok öğrenci kenti, Edirne öğrenci kenti, üniversitenin çok ciddi bir öğrencisi var. Yaklaşık 45 bin tane öğrencinin olduğu toplu ulaşımı en çok öğrenciler kullanıyor tabii ki bir şehir. Ama bence Edirne'nin çok ciddi bir ulaşım problemi var. Başta belediye olmak üzere bence oturup Edirne'nin ulaşım konusu bir masaya yatırılmalı. Bugün hem pahalı, Edirne'de ulaşım hem pahalı hem de hizmet kalitesi anlamında gerçekten çok kötü. Vatandaşların fiyattan çok, ödedikleri ücretten çok araçların durumu konusunda, gelme saatleri konusunda ciddi şikayetleri var. Bence ulaşım konusu Edirne'nin en büyük problemlerinden bir tanesi.